Günümüzde cemaatlerde ümmet anlayışı neden yok? Eğer bir cemaat, cemaati araç olarak görmüyorsa, hedefi ümmet olmak değilse, yolu yol değildir. Cemaat araçtır. Doğru bir cemaat, cemaat olmayı sadece geçici bir süre için ümmet olmak için bir araç olarak görür. Ümmeti düşünmek zorundayız. Kur'an-ı Kerim bize ümmeti hedef olarak gösteriyor. Ümmet olmayı emrediyor. Tüm dünyada hükmetmeyi bize emrediyor. Bu da ancak ümmet olmakla mümkündür. Dinin bazı emirleri var ki fert olarak yapabilirsiniz. Namaz gibi, oruç gibi. Bazı emirler var ki fert olarak yapamazsınız. Cemaat olunca yapabilirsiniz. Mesela böylesi faaliyetler. Mesela bu faaliyeti bir kişi yapabilir mi? Bir sürü kardeşimizin emeği var. Bir tek gelip de benim konuşmamla olur mu? Bir sürü insan emek veriyor bu faaliyetlere. Onlara da bu arada teşekkür ediyorum. Koskoca İzmir'de duyuru faaliyetleri bütün engellemelere rağmen, bütün afişlerimiz toplanmasına rağmen gayret gösterdikleri için. Bu tür faaliyetleri cemaat yapabilir mesela. Cemaatin de yapamayacağı faaliyetler var. Cemaatin de gücü yetmez. Mesela diyelim ki haramlara engel olmak. Bir cemaatin buna gücü yetmez. Memlekette bunca haram var, cemaat ne yapsın? Buna ancak devletin gücü yeter. Dinin demek ki bir emri de haramların kaldırılması olduğuna göre demek ki bu emri yerine getirebilmek ancak devlet olmakla mümkün. Cemaatin de gücü yetmez. Dinin bir emri daha var ki veya bazı emirleri daha var ki devletin de gücü yetmez. Ancak ümmet olursanız gücünüz yeter. Mesela Enfal suresinde buyuruyor: ve katiluhum hatta la tekune fitne. Onlarla savaşın. Fitne kalmayana kadar. Yeryüzünde insanları bozan beşeri sistemler kalmayana kadar. Bütün beşeri ideolojiler bir fitnedir. İnsanları yoldan çıkarmıştır.
Hiçbir fitne kalmayana kadar ve din ve yekune dini kulluhu lillah, din yani hayat nizamı sadece Allah'ın nizamı olana kadar onlarla mücadele edin, savaşın buyuruyor. Şimdi bütün dünyayı hedef gösteriyor yani. Bütün dünyayı. Buna bir devletin de gücü yetmez. Ulus devleti, Türk devleti veya Kürt devleti ya da Arap devleti gücü yetmez. Ama hepsi bir araya gelir, İslam devleti olur. Hepsi bir araya gelir, ümmet olur. Türk'ü, Kürdü, Arabı bir araya gelir, ümmet olur. Ümmet olursanız buna gücünüz yeter. Demek ki İslam öyle emirler vermiş ki ancak ümmet olanların gücü yetecek şekilde. Bu emirler nedendir? Ümmet olmaya bizi zorlamak için. Fert olarak yapamayacağın emirler veriyor, cemaat olmaya zorluyor. Cemaat olarak da yapamayacağın emirler veriyor, devlet olmaya zorluyor. Devletin de gücünün yetmeyeceği emirleri var Kur'an'ın, seni ümmet olmaya zorluyor. Dolayısıyla her cemaatte ümmet anlayışı olmak zorundadır. Eğer yoksa İslam'ı anlamamışlar demektir.